Merhaba arkadaşlar. Akvaryumumuzun son durumu bu. Yosun problemi neredeyse tamamen gitti. Şu arkadaki camdaki yosunlar, öndeki yosunlar kendiliğinden kayboldu. Kendiliğinden değil işte, salyangoz karides ile. Şu an gördüğünüz gibi ısıtıcı yok. Şu taraftan da göstereyim. Bir tane işte yapraklarımız. Bu dışarıdaki bitkiler de etkili. Burada karidesimiz var. Odaklanamıyor kamera. Isıtıcı yok. İşte on iki on üç derece, on beş, yani yirmi derece altında şu an akvaryum. Karidesler yumurta taşıyorlar şu an. İki tane dişi var. Şu yüzeyden topladığımız bitkiler, kendi ormandan topladığımız bitkiler, bunların da durumu iyi. İşte çoğu aslında şey oldu, yani çürüdü. Sadece bu kaldı. Diğerleri çürüdü. Şunlar dışarı koyduklarımız zaten şeyler, normaller. Bu akvaryumun durumu böyle. Pek yosun yok. Yine var ön camda birkaç hani e, yeşil nokta yosunu var. Yani pek görünmüyor, çok iyi bakmak lazım. Ama arka camlardakileri temizlediler. Şu an sadece su değişimi, haftada iki kere yemleme ve çok eser miktarda gübreleme yapıyorum. Potasyum, fosfat. Buraya artık nitrat vermiyorum. Potasyum, nitrat, mikroelement. Haftada bir de demir veriyorum. bir iki e, miligram civarı. Yan akvaryuma geçelim. Orada durum ne vahim. Evet. Diğer akvaryumumuza geldik. Şimdi burada bakın bu güllerin e, odak yapalım. Kendi yapmayacak. Şöyle odağımızı yapalım. Burada bitkiler. Bakın üst, üst taraftakiler güzel. Yine güllerimiz yine bak çok güzel çıkıyorlar. Ayarlayabilirsem.
Evet, güllerimiz çok güzel çıkıyor. Hani öncesine göre bu yaprak araları daha sık. Şurada bakın. Ayarlayamıyorum. Yine yosun problemi var. Yani arka camlarda. Ön camdakini temizledim. Birkaç gün oldu. Aşırı miktarda salyangoz yumurtası var. Şu şeyde şurada gösterebilirsem pek gözükmüyor. Bir saniye. Bu değil. Odaklayamayacağım. Şurada bakın salyangoz yumurta binlerce var. Önceden bu sal, e, bu adi salyangozlar var. Şu an pek gözükmüyorlar ama bayağı var. Bunlar onların yumurtası. Şurada mesela adi salyangoz var bir tane. Burada bir tanesi de yüzüyor. Bazen öyle yüzüyorlar. Leopar vatozlar adi salyangozları yiyorlarmış. Daha doğrusu yumurtalarını. O yüzden benim akvaryumda bir tane, iki tane çıkıyordu. Şimdi sayıları, popülasyonları aşırı artacak gibi duruyor. Çünkü onları yiyecek bir şey yok ve çok fazla yosun olduğu için akvaryumda. Ben de şu an için ellemiyorum. Yosunları yemelerini bekliyorum. Yani bitki pop sağlıklı olduğu zaman bitkilerimiz yosunlar da gidecektir. Yine eski, eskisi ama, gibi ama yeni yapraklar üzerinde yosunlar yok. Yine var ama eskisi gibi değil. Bakın. Burada sarı ateş neon karideslerimiz var. Çoğu erkekmiş aldığım kişide. üç, yirmi tane aldım. beş tane falan dişi var. Geri kalan erkek. Onlarda da yumurta sırtlarına yumurta dizdiler ama tam yumurtaları taşımaya geçmediler. Bakın. Burada işte neon sarı ateş neon karidesimiz. Durum bu şekilde. Şu bitki ormandan kopardım. Bir ayı geçti, bir buçuk ay oldu, yaşıyor. Diğerlerini attım. Birkaç tane daha ümitlisi vardı ama pek şey yapmadım, uğraşmadım. Bu vatoz olmadığı için akvaryumda bu uzun yapraklı bitkilerin üzerinde işte böyle yosunlar, kirler oluyor. Yok. Yani vatoz önemli. Ee, Cüce vatoz, tüm leopar vatoz da önemli bir vatozmuş. O salyangozlardan onu anladık. O da camları, yaprakları, yosunları temizliyor. Ve cüce vatoz koymak istemiyorum. Çünkü akvaryumda ısıtıcı yok. Isıtıcı koyarsak, yani cüce vatoz koyarsak ısıtıcı koymamız gerek. Onun yerine adi salyangozlarımız var. Onlar da yavaş da olsa temizliyorlar. Sonra şeylerimiz var bakın. Karideslerimiz var. Karideslerimiz de bir tık temizliyorlar. Şey öğrendim, bunca zamandır öğrendim. Bu arada bu araba süngeri karidesleri çekmesin diye dış motor koydum. O da debiyi düşürüyor. Ondan sonra öğrendiğimiz şey akvaryumu pek kurcalamamak. Bir şekil burada göstereyim. Bu arkadaşları pek kurcalamayacağız. Odağını alalım. Eğer kurcalarsak pek iyi olmuyor. Sürekli bitkilerinin yerini değiştirmek, ışığı değiştirmek, karbondioksit eklemek, gübreyi değiştirmek, gübre miktarını değiştirmek. Bu akvaryumumuzun düzenini bozuyor. Bakın. Şeyimiz burada. Bunu gösteremiyorum. Şu an kameranın ayarını bozdum galiba. Yumurtalı karidesimiz. Şurada. Bunu kurcalarsak o değil. Bunu kurcalarsak. Evet. Bu yumurta taşıyan karidesimiz burada. Bu camdaki yosunlar dediğimler. Bakın arka camda yosun yok. Yumurtalı karidesimiz burada. Bir tane daha var. Zaten diğerlerinin çoğu erkek. Lotusumuz var burada. Lotus sanırsam soğuğu pek sevmiyor. Takılıyor, halinden memnun.
Bu şekilde sıfırlayalım. Şey popülasyonunu göstereyim. Salyangoz popülasyonu gitgide artıyor. Her yer yumurta dolu. Bunlar artık karıncalara yem yapacağım. Sayıları çok artarsa. Ve molileri aldığımız için akvaryumun üst camın üst tarafında yağlanma oluyor. Ve meğer bizim moliler bu üstte suyun üstünde oluşan yağları yiyorlarmış. Onları da öğrendik. Şu an akvaryumun üzerinde gerçekten yağlanma var. Onu debiyi arttırsam da işte yukarı suyu versem de gitmiyor. Ya yüzey temizleyici ya da moli gerekiyor. Tabi karidesle de yiyecekleri için moli koyamıyorum. Onun yerine başka bir çözüm bulmak gerek. Neyse, akvaryumların durumu bu şekilde. Bundan gayet memnunum. Dışarıdan da göstereyim. Şöyle ayarını da yapalım. Aşağı yukarı böyle gözüküyor. Diğer yan taraftakine de zaten iki tane akvaryum var. Onun da yeni düzenleme yapacağım. Bu bitkilerin tam oturmasını bekliyorum çünkü. Bunları yine şoka sokarsak, yerini değiştirirsek işte kökleri falan çürüyecekler. O nedenle biraz bekliyorum. Onları çöpe de atmak istemiyorum. Ama yeni dizaynlar da yapmak istiyorum. Neyse, duruma göre bakacağız.